30 yaşına kadar beni babam bu mesleğin içerisine almadı. 30 yaşından sonra biz bu mesleğin içerisine babamı bıraktırmaya geldim ben. Yani babam da artık mesleği bıraksın, başka bir iş yapalım diye geldim. Fakat öyle bir an oldu ki mesleğimizi unuttuk, bildiğimiz mesleklerimizi unuttuk, yemeniciliğe döndük. Gaziantep'te belki biz yapmasaydık, tekrar bu işi başlayıp da modellerle, değişik renklerle bu işe tekrar başlamasaydık, belki yemeni Gaziantep'te ölmüş, bitmiş, kapanmış bir sayfa olarak tarihe gömülecekti.
Yemeni genellikle hangi mevsimlerde giyilir? Islığa, neme dayanıklı mıdır?
Şimdi yemeni genelde yazın günü giyilir, kışın günü de evlerde giyilir, pabuç yerine terlik gibi.
Terlik niyetine.
Terlik gibi. Ama geçtiğimiz yıllarda mesela 45-50 yıl önce plastik yokken enteresan bir şeydir ki yemeniyi yazın alırken iki tane alınırdı.
Neden?
Alınırmış babamın anlattığına göre. Şimdi ayağına gelen yemeniyi iki tane seçermiş. Biri yazlık, biri kışlık.
Kışlık.
Yazlık olanı hemen ipini kırar giyermiş. İpini kırma dediğimiz yani yemeni böyle birbirine bağlı olur.
Evet.
İpini kırar giyermiş. Kışlık giyeceğini de alır eve götürürmüş. Bildiğimiz bal mumuyla gerek koyunun gerek büyükbaş hayvanın iç yağıyla bal mumunu eritir. İnce bir kıvam haline getirirmiş bunu. O kıvamı yanacak şekilde değil de ılık kan ılık şekliyle sıcak ortamda, o Ağustos'un Temmuz'un sıcağında o yemeninin her tarafına sürermiş.
Evet.
Bir kauçukla veya bezle.
Korumak amacıyla.
Hayır, kauçuk veya bezle. Şimdi onu deri gördüğünde içine doğru emermiş.
Evet.
Bir kat daha sürer, güneşe koyarmış, onu emermiş, bir kat daha, bir kat daha. İşlem bittiğinde yemeni tamamen PVC kaplanmış şekliyle, kışlığa tamamen kışın giyilebilecek şekilde PVC kaplanmış şekliyle kışa hazırlanırmış.
Nasıl yani? Ha, kışa hazır. Suyu geçirmeyecek artık.
Şimdi o bal mumuyla, iç yağıyla beslenen deri hem suyu geçirmezmiş hem soğuğu geçirmezmiş.
Soğuğu geçirmiyor.
Şu anda PVC kaplama dediğimizi belki de 60 belki de 100 yıl önce dedelerimiz zaten bulmuşlar.
Evet. Yemeni de yapmışlar.
Zaten yemeni de bulmuşlar plastik kaplamayı.
<laughs>
Şimdi yemeni yazın giyiliyor ağırlıkla. Niçin? Şimdi bunun kullandığımız derilerin özelliğinden nemi, suyu ve teri çekme özellikleri var.
Evet.
Ayakta terleme yapmasın diye, serin olsun diye öyle o tarzı çalışıyoruz. Tabi yazın günü giydiğimizde yemeni alan veya çarık alan müşterilerimize tavsiye, dereye balık tutmaya yemeniyle girmeyin.
<laughs> Suya girmeyin diyorsunuz.
Çünkü suyu, evet, çünkü ayağın terini çeker. Bu nispetle suyu da çabuk aldığı için çabuk deforme olmasın diye sulu ortamda giyilmesini tavsiye etmiyoruz.
Hı hı. Evet.
Ama yazın ayağın terini çekme açısından, serinlik açısından, ayağı yakmama açısından hemen hemen belki de eşi olmayan tek ayakkabı.
Yemeni yapımında birkaç çeşit deri kullanılıyor. Tabanına gön denilen manda ya da dana derisi, yüzüne keçi derisi, iç kısmına koyun ya da oğlak derisi kullanılıyor. Yemeni olmaya elverişli deriler önce boyanıyor.
Bu Arnavute dediğimiz mor renk. Patlıcan moru dediğimiz mor renk. Bunu bir açık da vuruyoruz. Açık lila oluyor. Bu biraz koyu düşürüyoruz. Mor oluyor. Yemeninin ilk yapıldığı günden beri Aslında hannubile dediğimiz farklı bir renk. Bunu diğer renklerin taş boyayla veya kök boyalarla karıştırıldığı dönemlerde bulunmuş bir renk. Bu geçmişe dayanan renklerden yine.
İlk yapılan yemenilerde alt tabanla üst taban arasında kil olurmuş. Kil, vücuttaki elektriği almak ve soğuğa karşı ayakları korumak amacıyla koyulurmuş. Ama artık yemenicilikte kil kullanılmıyor. Yemenide temel renkler kırmızı, siyah ve mor. Kırmızı yemenide nar çiçeği ve gül şeftali olarak iki ton var. Gül şeftali yemeni özel bir renk. Şeftali gibi kırmızı ve pembe arasında bir renk olduğu için adına gül şeftali denmiş. Eskiden gül şeftali yemeniler genç kızların giydiği ve en çok tercih ettiği yemenilermiş. Yemeni Gaziantep ve yöresinde olmazsa olmaz bir nesne, daha doğrusu bir ihtiyaç. Her çocuğun, her kadının, her erkeğin her yıl en az bir çift yemenisi olmak zorunda.
Yemeni çok özeldi Antepli'nin yanında. Belki bir ara unutulmaya yüz tutmuş olabilir ama son yıllarda yine çok özel olmaya devam etmeye başladı. Canlandı değeri Yemeni'nin. Hem Antepli hatırladı Yemeni'nin ne kadar sağlıklı, özel bir ayakkabı olduğunu, terlik yerine çok kullananlar olmaya başladı. Antep dışında da Yemeni'nin değeri fark edilmeye başlandı. Çocukken yemeni almanın hevesini, heyecanını hatırlıyorum. Her sene yemeni herkesin evine yenilenirdi. İşte babam götürürdü senenin yemenisini, <laughs> kızlara kırmızı.